İstanbul ne hale geldi? Sokakta dolaşan kadınların hangisi Yahudinin karısı, hangisi Müslümanın karısı, vallahi belli değil. Ben ağlıyorum. Olmaz böyle şey, bunu ben hazmedemiyorum. Benim imanım hazmedemez bu hadiseyi. Sizin de etmemesi lazım. Ben kimseyi tahrik etmiyorum. Ben hadiseyi anlatıyorum. Ben İstanbul'un içinde bulunduğu hali anlatıyorum. Benim kimsenin partisiyle alakam yok. Kimsenin ve kimseyle bir ilgim ilişiğim yok. Yönetimle bir alakam yok. Ben tarihin ızdırabını dile getiriyor. Hazreti Muhammed Mustafa'yı, onu anlatıyorum. Bunca perişanlık varken beni kimse susturamaz. Nesiller sokaklarda sürünürken bir lisenin ortasında, bir lisenin ortasında 16 yaşındaki bir kız öğrenci, bir kız talebe, bir veledi zina doğurursa ben bunları söylerim, beni kimse susturamaz bu alemde. Zafer bekliyoruz ya Rabbi. Yeter, yeter şu İstanbul'un isyan şehri haline geldiği. Eyüp Sultan 96 yaşında katılmıştı İstanbul'un fethine ve yaya yol yürüyerek İstanbul'u zapt etmeye, İslam'ı İstanbul'a hakim kılmaya geliyordu. O yaşta onun rağbetine bakınız. 96 yaşındaki insanın rağbetine, regaibine bakınız. Ve sonra halinizden utanınız. Halimizden utanmalıyız bizim. Bizim rağbetimiz nedir dünyada? Hani İslami bir zafer, hani nesilleriniz, hani çocuklarınız, hani kızınız, karınız, hani memleketin hali? Yazık değil mi neslimize? Fatihleri doğuracak anneler nerede? Fatihleri doğuracak kadınlar nerede? Kadın mı bıraktılar, insan mı bıraktılar? Anneler, anneler, anneler mi bıraktılar? Kimse yanlış anlamasın. Kimse yanlış yorumlamasın. Kimse, kimse yanlışa çekmesin. Ben İslam'ın sevdalısıyım. Ben ecdadımın sevdalısıyım. Ben İslam tarihinin sevdalısıyım. Bugünkü şeylerin hiçbirisine sevdalı değilim, sevdalı değilim. Benim regaibim Allah'tır. Benim regaibim Muhammed Mustafa'dır. Benim regaibim Akşemseddin'dir. Benim regaibim Abdülkadir Geylani'dir. Benim regaibim Şah-ı Nakşibendi'dir. Benim regaibim Allah rızasıdır. Ben günlük politikalara, günlük siyasi çekişmelere katılmıyorum. Beni zorlamayınız, beni çekmeyiniz, yüreğim kan ağlıyor, pisliklere çekmeyiniz. Ve mutlaka Fethin 526. senesinde İstanbul'u ve İslam'ı iyi anlamanız lazım.